Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan arkadaşlar, sizlerle birlikte arkadaşlar P K X D'de arkadaşlar e, biliyorsunuz ki yeni başladım P K X'de. Normalde eskiden başlamıştım ama sildiğim için arkadaşlar e, yapamadım yani arkadaşlar. Ve P K X'de arkadaşlar e, silip silip duruluyordu. Yani silip silip duruluyordu arkadaşlar. Ben, ben de bu sefer durmadı arkadaşlar. Çözüm buldum, depolama alanı olduğu için arkadaşlar silip silip duruyormuş. Arkadaşlar şimdi size numaramı göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adım Gerek, numaram da yedi yüz yetmiş yedi. Ama ben bu ismi değiştireceğim şimdi arkadaşlar. Yani ismimi hemen değiştireyim ben. Çünkü ben yanlışlıkla Gerek yazdım. Neden artık? Takma adım da işte takma adım Kaan Ailesi. Arkadaşlar takmadım Kaan Ailesi. Kaan ailesi olmasın ya. Kaan ne olsun, Nasreddin olsun. <laughs> Çünkü benim soyadım biliyorsunuz ya. Kaan Nasreddin. E, onaylıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar adım Kaan Nasreddin ve numaram da yedi yüz yetmiş. Evet. Şimdi hemen e, bakalım. Hemen şöyle numaralara girelim. Arkadaşlar buradan hemen Kaan Nasreddin yazalım. Kaan. Ay, üç tane oldu. Nasreddin. Kaan Nasreddin yazıyoruz. Ve numarayı da yedi yüz yetmiş. Ara dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çıkıyorum. Ve oradan da bana davet gönderiyorsunuz. Şimdi evimin hemen turunu yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evim bu. Çünkü P K X'de yeni başladım. Şimdi arkadaşlar hemen bakın. Bakın evim çok güzel. Böyle kedi mamaları falan filan var. Burada arkadaşlar iki tane yatak var gördüğünüz gibi. Burada da pet yatağı var. İki tane dolap var. İki tane şey var işte. Bir tane de şey var. Ve Ermina diye bir arkadaşımız benim evime gelmiş. Sıkıntı yok. Burada tablolar var. Burada da koltuklar var. Özel aldım ben bu koltuklara. Bir de lambalar var böyle. Burada da arkadaşlar mutfak var. Mutfakta çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Ve burada da banyo var. Banyoda da çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben yeni yeni başladım. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.